Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Adilen Açtı Kreşi'nden Pınar Öğretmen ben. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde beraber matematik etkinliği yapacağız çocuklar. Hep birlikte daha önce öğrenmiş olduğumuz rakamlarımızı bir tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bugün sizinle iki tane yeni rakam öğreneceğiz çocuklar. yedi ve sekiz rakamı. Evet. Çocuklar, parmağımızı sihirli bir kalem olarak düşünelim. Ve önümüzde kocaman bir resim kağıdının olduğunu düşünelim. Şimdi hep birlikte havaya bir yedi rakamı çizelim. Evet. Süpersiniz. Şimdi hep birlikte sekiz rakamı çizelim. Evet. Bravo, süpersiniz. Şimdi hep birlikte yedi kere alkışlayalım mı çocuklar? Haydi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Süpersiniz. Şimdi bunu sekiz rakamı için yapalım mı? sekiz kere elimizi çırpalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bravo, süpersiniz. Çocuklar, bugün sizinle iplerden yeni öğrenmiş olduğumuz yedi ve sekiz rakamını oluşturacağız. Evet. yedi rakamı. Bir de birlikte sekiz rakamı oluşturalım. Evet, sekiz rakamı. Bu şekilde zorlanıyorsanız çocuklar, anne ve babanızdan bir kağıda sizler için yedi ve sekiz rakamı çizmelerini isteyebilirsiniz. Direkt rakamınızın üzerinden ipinizi birleştirip rakamınızı çok daha kolay oluşturabilirsiniz çocuklar. Çocuklar, bir önceki videomda sizlere bir bilmecem olmuştu. Eminim ki hepiniz doğru cevabı buldunuz. Bilmecemizi hatırlayalım mı? Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü. Evet, süpersiniz çocuklar. Doğru cevap. Cevabımız gökkuşağı. Ne diyorduk çocuklar? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.